Açık Günlük'ten herkese merhaba. Yeni bir GIMP videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle herhangi bir resmin arka planını çıkartıp arka planı şeffaf haline getirmeye çalışacağız GIMP'le. Ee, tabii bunu herhangi bir resim için yapabilirsiniz veya bir portre resmi için, bir insan resmi için yapabilirsiniz. Ee, bu bize neyi sağlıyor? İşte o bir ön plandaki şeyi çıkartıp başka bir yere monte edebilmemizi sağlıyor. Ben bir e, kadın portresi üzerinde çalışacağım. İnternetten, işte Google'dan, görsellerden aratarak bir sürü e, kadın portresine ulaşabilirsiniz. Yalnız bu yöntemin e, işe yaramadığı bazı e, durumlar var. Bunları da kısaca size anlatmak istiyorum. Bakın şu şuna bakabiliriz. Burada e, kadının yüzüyle arka tarafta gökyüzünün rengi birbirine çok yakın. Burada sorun çıkartabilir. Sonra mesela şuradaki gibi gördüğünüz üzere arka plan siyah, saçın rengi de siyah. Burada da sıkıntılı durumlar yaşayabiliriz. Aynı şekilde şurada ağacın rengi falan. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani e, saçla veya öndeki nesneyle diyelim. Yani belki de insan üzerinde çalışmayacaksınız. Bir başka bir nesnenin fotoğrafının e, yani geri planı şeffaf yaparak ayırmaya çalışacaksınız. Yani ön planla ön plandaki nesne ile arka planın rengi birbirine çok yakın olmayacak. Olay bu. Ee, bazen de şöyle olabiliyor. Arka plan iki parçalı olabiliyor. Ee, onun örneği var mı? Yani şunun gibi şurada gördüğünüz üzere işte tabi bu çok fazla sorun değildi. Burası mesela toprak olsaydı deniz olarak görünen yer. Burası da gökyüzü. Burada da gene sıkıntı yaşayacaktık. Bunu kapatıyorum ben. Ben şunu seçtim üzerinde çalışmak üzere. Bir internetten bulduğum bir ablamızın resmi. Umarım biz de <laughs> copyright yemeyiz veya benim resmimle video yapmışlar falan gibi bir şey yaşamayız. Umarım. Resmi GIMP'le açıyorum ben. Ee, şöyle bir şey var. Üzerine çalıştığımız resim ne kadar yüksek çözünürlükte olursa o kadar daha iyi sonuç alabiliyoruz. Ha bir de tabii mesela bir üç bin çarpı iki bin resmin üzerinde çalışıyorsanız bilgisayarınızda bayağı güçlü olması lazım. Benimkisi bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış bir resimmiş. İyi yani bilgisayara fazla zorlayacak bir şey değil. Resmi GIMP'te açtıktan sonra ilk yapmam gereken hemen görünür ka-, kanalı eklemek. Görünür ka-, kanalı eklemek biliyorsunuz e, şu işe yarıyordu. Hemen si-, şuradan silerek göstereyim. Resmi En alt kat, yani resmin üzerinde durduğu katmanın şeffaf olmasını sağlıyor. Yani bunu sildiğim zaman ben altta şeffaflığı göreceğim. Bakın gördüğünüz üzere aşağısı şeffaf oluyor. Bunu ben geriye alıyorum ve bunu da böyle gösterdikten sonra e, bundan sonraki yapacağımız şuradan katmanın bir eşini oluştur diyerek bir kopyasını oluşturmak. Bunu da oluşturduktan sonra iki tane üst üste aynı katmanımız var. Üstteki katmanın seçili olduğunu emin olduktan sonra renkler menüsünden eğriler özelliğini açarak veya İngilizce kullananlar için curve, curves daha doğrusu. Bakın bu e, demin gördüğünüz üzere tam e, şeyde duruyordu. Ne derler ona? E, köşegen olarak duruyordu. Bunu hafif böyle alttan doğru tutup X eksenine yapıştıracağız. Bunu da tutup gene üstteki eksene yapıştıracağız. Bu şekilde yapmamız gerekiyor. Tabi biraz bakın şuradaki mavilikler e, tabi resmin nasıl değiştiğini de görmeniz lazım. Mavilikler biraz fazla, hani size biraz e, silme işi çıkartabilir. Şöyle yapabiliriz. Bakın bu şekilde olursa dış sınırlar biraz belirsiz oluyor. Az daha geriye atabilirim bunu. Şu şekilde biraz daha aşağıyı koyulaştırırsam bu gayet düzgün olacak gibi. Ee, evet, böyle uygun. Tamam dedim ve resmi bu hale getirdim. Bakın e, tekrar gösteriyorum. Renkler ve eğriler kısmından ayarlayacağız bunu. Bu hale getirdik. Hemen buradan tekrar renklerden solgunlaştır. Solgunlaştır'da üç tane seçenek var biliyorsunuz. Açıklık, parlaklık, ortalama. Hangisi en güzel sonucu veriyorsa onu seçeceğiz. Ee, bakın burada sanki biraz sınırlar kayboldu gibi. Yani sınırları görmemiz lazım. İşin özü bu. Hangisi daha uyuyorsa bu güzel gibi, bunu seçtim. Burada güzel oluyor. Evet. Şimdi bakın şuralarda ve şurada şu kısımda biraz grilik kaldı. Grilikleri şöyle silgimle fırçam, fırçamı biraz büyütüyorum. Biraz iki yüz yapabilirim boyutunu. Şöyle büyükçe bir fırça. Evet. Basalım. Fırçamı büyüttüm. Ve beyazı seçeceğim tabi. Burayı beyazı boyamak istediğim için, o grilikleri kaybetmek için ee, Şimdi silgi değil tabi. Benim fırçayı seçmem lazım. Orada bir yanlışlık yaptım. Düzeltiyorum. E, fırçamızı seçerek e, fırça ucu boyutumuzu da iki yüz piksele ayarlayarak oradaki kalan grilikleri falan yok ediyorum. Ha, bakın şuralarda falan da kalıyor ama videoda onları yapmak bayağı uzun süreceği için ben hızlıca geçiyorum. Gözüme takılan bir şeyler olursa onları düzeltiyorum şu anda. Çok da ayrıntıya girmiyorum. Hani otuz kırk dakikalık videolar yapıp da sizi de sıkmak istemiyorum aslında. Evet. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Renklerden tersini çevir diyoruz. Şimdi tersini çevirdik. Bunun bir sebebi var. Çünkü biz bu resmi katman maskesi, maskesi olarak kullanacağız alttaki resim için. Böylece geri planı çıkarmış olacağız. Şimdi bakın, e, gidecek olan kısımlar şuraları siyah olanlar, e, kalacak olanlar beyazlar. Bizim o zaman ben bu haliyle katman maskesi olarak kullanırsam bunu iç, resmin iç kısmında da şeffaf kısımlar oluşacak. Bunu istemiyorum. Bu resmin içinde kalan beyazlık şeyleri, siyahlıkları beyaza boyayacağım ki böylece e, sağlıklı bir maske oluşabilsin. Hemen büyük fırçamla şöyle bunları düzeltiyorum. Hızlı hızlı şöyle şu kısımları düzeltiyorum. Kenara da çok fazla yaklaşmamaya gayret ediyorum. Bakın şurada bir e, siyahlık var. Bakın gördüğünüz gibi bu tabi orada saçın e, artık telleri arasına ışık girdiği için ondan oluşmuş. Orayı boyamamam lazım. Aynı şekilde şurası. Onları da boyamamam lazım. Gösteriyorum. Ondan sonra şöyle taşıyarak buraları, evet, birazcık artık fırçamı küçültmenin zamanı geldi. Fırçamızı küçültüp burada çalışmaya devam ediyoruz. Ve boyamaya devam ediyoruz. Yani şu resmi sınırları içinde pek bir siyahlık kalmamasını istiyoruz. Büyüterek böyle hızlıca E, ne kadar ayrıntılı bir boyama yaparsak o kadar iyi ama tabii videoda bizim çok fazla e, süremiz yok. Sizi de sıkmamak adına biraz yalap şap bir iş oluyor ama sonuçta işin mantığını gösteriyoruz. Şu grilikleri de aslında şey yapmam lazım, düzeltmem lazım ama çok da ayrıntıya giremeyeceğim şimdilik. En azından şu siyahlıkları yok ettiğimiz zaman güzel bir sonuç almış olacağız. Şuraya doğru şu siyahlıkların hepsini yok etmemiz lazım. Çünkü o siyahlıklar kaldığı zaman, içeride kalırsa, istemediğimiz yerlerde kalırsa bize şeffaflık olarak geri dönecek. Bunu istemiyoruz. Böyle. Aslında yapabileceğimiz ufak birkaç şey daha var. Şöyle bakalım. Evet, şurayı da aslında yaklaşabiliriz. Şunları düzeltiyoruz. Şuraya da bir şeyleri kaybettik ama yani sonuçta düzeltmek için sizin her zaman için vaktiniz olacak ama şöyle geriye alalım, orada fazladan sildik. Ne kadar ince çalışırsanız o kadar düzgün bir arka plan yok etme uygulaması yapmış olacaksınız. Bunu da bu şekilde yapalım. Fazla da kenarlara yaklaşmamaya dikkat ediyorum. Ha, şurası kaldı, evet. Şu elbisenin sınırlarına doğru yani geriye alalım şunu. Yani ne kadar iyi çalışırsanız o kadar güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Bunlar zaten de böyle beş dakikalık on dakikalık şeyler de değil aslında. Hani biraz özenmek gerekiyor olaya. Şunu da artık çok fazla kenara yanaşmadan böyle aldıktan sonra sanırım bu kadar yeterli ama yani işte tabii böyle biraz daha özenli çalışmak lazım ama mantığı göstermek açısından. Şimdi burayla işimiz bitti. Alttaki resme geçiyorum. Alttaki resme sağ tıklıyorum ve katman maskesi ekle diyorum. Beyaz tam ışık geçirmezlik seçeneğini e, işaretli olduğunu emin olduktan sonra ekle diyorum ve şu anda katman maskem e, eklenmiş durumda. Hemen üstteki gene siyah beyaz resmimize geri dönüyorum.
C T R L ve X tuşlarını aynı anda basıyorum. O şeyi, katmanı kesiyorum ve sonra alttaki resmin katman maskesinin, yani beyaz olanın seçildiğine emin olarak üstüne bir defa tıklayıp seçildiğine emin olarak buraya C T R L V tuşlarına basıyorum ve gördüğünüz üzere seçimimiz yüzen seçim diyor. Yani üstteki katmanı katman maskemizi yapıştırmış oluyorum. Şuradaki yüzen katmanı çıpalı işaretine tıkladığım zaman buraya yapıştırmış oluyorum ve katman maskesinde siyah görünen tüm yerler burada böyle şeffaf olarak gözüküyor. Şimdi düzgün bir iş yaptık gibi gözüküyor ama ben size şunu göstermek istiyorum. Buradan yeni bir katman ekleyelim. Saydam olsun, rengi önemli değil. Arkasına kova, kovadan dolum aracıyla bu katmanı beyaza boyayalım ve bunu alta indirelim. Kestiğimiz resmin altına bakın. Görüyor musunuz? Buralarda hep eski geri plandan kalan mavilikler falan hep duruyor. Aynı şekilde bu işte bu metodun en büyük e, sıkıntılarından birisi bu. Ha, şuralarda görüyorsunuz. Bunları çok ince çalışmak lazımdı. Ama buralarda kalmış bunlar hep. Yani şuradaki maviliklerden kurtulabilmek için önemli e, çeşitli metotlar var ama benim beğendiğim bir tanesi, şöyle fırçayı biraz küçülteyim ben. Şurada bakın, temizleme yakma aracı diye bir şey var. Yani Dodge Burn Tool mu İngilizce sanırım öyle olması lazım. Normalde bu temizleme aracı olarak çalışıyor. Düz hiçbir şeye tıklamadan e, üstüne sildiğiniz zaman yani biraz beyaza dönüştürüyor ne kadar yaparsanız. Fakat C T R L tuşuna basarak yaparsanız rengini koyulaştırıyor oranın. Şöyle. Yani tabii biz şu an katmanın üzerinde çalışıyoruz. Onun için katman maskesinin üzerinde şöyle böyle tıklayarak çalıştığınız zaman tıklandığı yerleri koyulaştırıyor. Tabii çok da şey yapmamak lazım, koyulaştırmamak lazım. Dozunda yapmak lazım. Çünkü şuradaki saç e, koyu kahverengi veya ne bileyim e, farklı bir renkken oranın siyah olması tuhaf olur. Gene aynı şekilde çok az, yani o maviliği giderecek kadar koyulaştırırsanız sıkıntıdan kurtulursunuz. Aynı şekilde Şuralarda buralarda düzgün çalışmak lazım. Onun tek çözümü orada yaptığımız şeylerin tek çözümü şu kolda falan bilhassa e, şeyleri ilk o katman maskesinde yaptığınız boyama işini gayet düzgün yapmak. Bu şekilde de resmimizin arka planını ön plandan ayırıp dilediğimiz gibi herhangi bir yere e, monte edebiliyoruz veya arka planı e, istediğimiz başka bir şey koyabiliyoruz. Bu da bu şekilde yapılıyor. E, söylediğim gibi şu an e, süremiz kısıtlı olduğu için çok düzgün bir iş olmadı ama ne kadar e, süremiz bol olursa, ne kadar özenerek çalışırsak o kadar iyi sonuçlar elde edebiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı, videolarımızı sosyal medyada paylaşmayı ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.